Elif sen ne yapıyorsun anneciğim burada? Aa, fırçayı almış eline. Hadi eve gidiyoruz anneciğim, akşam oldu. Hava kararıyor baksana. Hadi Poyraz eve gidiyoruz. Hadi bakalım bırak fırçayı gel bakalım. Elif fırçayı bırak yerine de gel. Elif yerine koy anneciğim fırçayı bak. Bagajı da açık bırakmışlar ya. Dur şurayı da kapatalım da. Hadi bakalım. Gidiyoruz eve. Elif bırak bakalım fırçayı. Hadi anneciğim bırak da gel onu bakalım. Aa ne oldu? Elif ne oldu? Ne oldu ne oldu? Kim var orada?
Cadının kocası orada.
Şaka yapıyorsun. Cadının kocası mı orada? Ne diyorsun sen? Poyraz'ı da al eve.
Anne.
Koş koş ben babanı çağırıyorum.
Anne bakıyor bakıyor.
Bakayım bir dakika. Nerede? Gerçekten cadının kocası gelmiş. Koş koş koş. Hadi gidiyoruz, babanı çağır babanı. Babanı çağır gidiyoruz. Elif geç hemen geç geç geç. Hemen gitmemiz lazım. Baban nerede acaba ya? Hadi bakalım gel binelim.
Ya.
Sen neredeydin? Cadının kocası geldi.
Ne oldu? Ne oldu?
Bizim eve doğru çıkıyor merdivenlerden. Hemen gitmemiz gerekiyor.
Ne oldu ki?
Na cadının kocası geldi diyorum.
Ya ne cadının kocası ya? Yürü ya.
Evet evet. Hadi hadi hemen eve gidiyoruz gel.
Ah zil çaldı. Kim geldi?
Ben Elif'i bekliyorum.
Eyvah! Ya kimi bekleyeceğim? Biz aşağıda kimi gördük ya Elif ya? İnanmıyor musun ya?
Kimi gördünüz yine ya?
Biz cadının kocası.
Cadının kocası.
Ben niye hiç görmüyorum?
Bizim eve doğru geliyordu cadının kocası.
Bak gelseydin baba.
Ben niye hiç görmedim?
Baksaydın.
E beni niye çağırmadın?
O zaman kapıya bakacak değil mi Elif? Gel bakalım.
Ben bakmam. Ben niye bakayım o zaman?
Gel gel. Hayır. Ah korkuyor baksana şuraya.
Allah Allah.
Bakmak istiyorsan kapıya bakacaksın tabii.
Kapıya bakacaksın. Zil çalıyor.
Bakarım ya.
Hadi hadi. Hadi git bak bakalım kim geldi.
Bakarım ya. Gel Poyraz. Gel bana yardım et Poyraz.
Git bakalım.
Poyraz bana yardım et gel.
Elif bak bak Elif bak nasıl da korkuyor Elif, görüyor musun bak.
Gel Poyraz gel. Poyraz gel aşağı.
Bak bak şimdi bak. Bak. Korkuyor Poyraz'ı.
Aç.
Elif Poyraz'ı açtırıyor görüyor musun anneciğim?
Aç Poyraz.
Aa Poyraz'ı açtırıyor kapıyı. Kendi açamıyor.
Bak bakayım. Bak.
Karışma açtıramazsan kendin aç.
Ne var orada?
Aa, orada bir kutu var.
Ne diyorsun?
Elif gel, Elif gel.
Ciddi misin?
O ne?
Kim bıraktı?
Ne bileyim.
Bilmiyorum.
Vallahi burada bir şey var, ben almam. Oğlum da almaz, oğlum da almaz.
Ne var?
Ben istemiyorum.
Eyvah onlar gel biz bakalım Elif.
Elif bu ne? İnanmıyorum. Gel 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 gel. Evde bakacağız, kapıyı kapat. Sen tut bunu bakayım kimse var mı? Bir dakika dur dur. Bekle.
Yok yok anne yok bakma.
Bakacağım anneciğim, bakacağım. Kimse var mı diye bakacağım. Acaba burada kimse var mı? Neyse ya. Kimse görünmüyor. Işık söndü, korkuyorum. Hemen kapıyı kapatmam lazım.
Var mı kimse?
Yok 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 yok. Hemen. Nerede o, nerede? Bunlar ne böyle, inanmıyorum. Poyraz'ın ve babanın görmemesi lazım. Odana götürüyoruz. Koş odana. Koş koş, sakla, bir şey yok de.
Ya ben dedim size kimse yok diye. Ne korkuyorsunuz ya?
Yok yok, hiçbir şey yok. Elif Elif gel. Gel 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 Elif. Sakla sakla gel. Bak yatağına gel, yatağına gel. Aç aç aç. Eyvah Elif, bunlar ne böyle? Poyraz'la babana gösterme. Hepsini alırlar elimizden. Anneciğim gördün mü?
Anne bir bakayım. Anne ben bunları internette gördüm. Bunlar sihirli.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Elif ne diyorsun, ciddi misin? Eyvah, bunları niye getirdi o zaman bizim evimize bu cadının kocası?
Anne bize tuzak kurdu.
Bizden intikam almak için. Sakla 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 sakla.
Ben size demedim mi kimse yok orada?
Sakla sakla sakla.
Biz hiç korkmadık.
Sakla.
Bak.
Hiçbir şey yok yok yok, aynen öyle. Hiçbir şey yok burada. Bir şey söyleyeceğim. Cadının kocası Elif. Hatırlıyor musun bir kere biz cadıyı bayıltmıştık evde.
Evet.
Karısının intikamını almaya gelmiş. Ne yapacağız şimdi?
Uh-oh.
Eyvah eyvah. Baksana. Ya bir şey diyeceğim. Poyraz görmesin diye sakladım ama bir sürü şeker getirmiş, biliyor musun?
Ya bırakın o işleri ya.
Gel gel göstereceğim sana.
Ya ben anlamam ya, ben korkum ne şeylerden.
Aa, gerçekten diyorum sana.
Vallahi cadı gelirse ben bir daha açmam. Zaten ben açmadım da ama ben açmam yani.
Baban açar değil mi?
Ya korkacak bir şey yok ya, ben açarım ya.
Baban açar.
Demin de kapıyı ben açtım zaten.
Yine çalıyor zil. Ah!
Anne açacağız ya.
Beni korkutuyorsunuz değil mi abi?
Yine çalıyor zil. Ya Elif baksana ya.
Ya bir gidin ya.
Elif korkaklığa bak ya.
Ya bir gidin ya. Ya bir gidin ya.
Elif bir şey diyeceğim. Gel balkona bakalım anneciğim, orada mı? Cadının kocası. Gel gel gel. Gel bakalım gitti mi acaba? Eyvah. Şekerleri bırakıp da gitti galiba Elif. Bakalım. Aşağıda mı acaba? Görünmüyor. Elif. Arabamız nerede? Arabayı götürmüş.
Anne ne diyorsun ya? Hayır olamaz anne, ne diyorsun?
Bak Poyraz Elif arabası yok burada, gel. Gel bir de buradan göstereyim sana.
Anne Mercedes mi yok?
Kızım ne Mercedes'i? Hayır Poyraz Elif.
Yeni araba, Jeep.
Yeni arabamız. Evet yok. Yok anneciğim baksana. Baksana ya, götürmüş, babana söylemen lazım.
Anne gel diğer tarafa bak.
Koş koş babana söyle hemen.
Bak arabamız yok.
Koş koş çağır babanı. Ne oluyor? Kim geldi, baban yok. Nasıl ya? Kim o? Elif, Elif, Elif saçmalama Elif, gel buraya Elif. Kim o ya? Poyraz kim geldi? Ben bir bakayım. Bu ne ya? Elif de bayıldı ya. Kim o acaba?
Ya ödümüzü kopardın Elif, bayıldı korkudan. Elif kalk anneciğim kalk, bizi kandırmış ya.
Nasıl intikam aldım ama?
Elif. Elif biz de onu korkutacağız. Araba yok, araba yok.
He siz beni korkutuyorsunuz. <coughs>
Hadi hadi.
<laughs>
Elif, Elif.
Ya baba sen onu bunu boş ver. Yeni arabamız yok bizim.
Nasıl yok? Çık çık çık. Nasıl yok?
Araba yok. Cadının kocası.
Benim arabam nasıl yok?
Cadının düşecek yere. Arabanın şeyine baksana. Cadının kocası götürmüş arabayı diyorum. Gerçekten kaçırmış. Gördün mü?
Ya.
Bak.
Ya ben arabayı oraya park etmemişim ki.
Nereye park ettin? Dalga mı geçiyorsun?
Ya ben arabayı ön tarafa park etmişim ya.
Elif ya bizi kandırmış anneciğim.
Ya bir gidin ya.
Koş bak bakalım gerçekten orada mı?
Aklım çıktı ya. Ya orada orada.
Hadi gel. Hadi gel baba gel bak.
Ya ne geleceğim ya?
Gel gel gel. Gel bakalım anneciğim, bakalım gerçekten araba orada mı? Gel bakalım. Aa, Poyraz bize kapıyı açmıyor. Poyraz çıksana oradan.
Bakacağım bakalım arabamızda mı?
Aç aç aç.
Orada orada.
Bakalım gerçekten babam bizi kandırıyor yoksa.
Hı.
Gerçi araba gitmiş olsa şimdiye kadar çoktan aşağı inmişti.
Burada burada.
Nerede? Ah buradaymış. Onlar da kim ya? Gel gel gel. Elif gel gel içeri gidelim gel. Gel gel şekerlerimize bakalım, baban görmedi.
Anne.
Hadi gel biz seninle bakalım şekerlere.
Cadı olabilir mi?
Haberi yok şekerlerden, inanmıyor zaten. Gel gel gel. Ne oldu ya? Aa, ne oluyor ya? Hayır. Hayır ne yapıyorsun ya?
Hey.
Ya bırakır mısın ya? Cadının kocası. Aa. Elif Elif gel sakla sakla sakla. Ya cadının kocası bize getirdi ya, niye alıyorsun ya?
Ben almadım ki.
Almadım diyor bir de. Elif gel saklayalım bunları.
Almadım ki ben.
Elif koş. Geliyor anneciğim gel. Elif. Hadi gel saklayalım. Harika bir karpuz tabağı hazırladım. Ay en sevdiğim meyve olabilir. Karpuzu çok seviyorum. Şimdi Poyraz Elif'i de çağırayım da beraber yiyelim. Kaç tane dilim var acaba burada ya? Neyse hepimize yeter zaten bu. Şimdi Poyraz'la Elif'i çağırayım, beraber yiyelim bu karpuzları. Poyraz'la Elif de karpuza bayılıyor arkadaşlar. Bakalım içeride ne yapıyorlar Poyraz Elif? Poyraz, Elif. Elif ne yapıyorsunuz burada anneciğim?
Anne oturuyor.
Çok güzel bir karpuz tabağı hazırladım. Karpuz yer misiniz?
Ne en sevdiğim anne.
Hadi o zaman koşun mutfağa, gel gel gel. Çok güzel karpuz tabağı hazırladım size Poyraz Elif. Gel gel gel.
O burada.
Geç bakalım anneciğim, şöyle aç bakalım kapıyı ya. Bu kapı niye kapalı ya? Allah Allah. Geç anneciğim geç geç.
Abur.
Gel bakalım. Çok güzel bir karpuz tabağı hazırladım.
Abur.
Bu ne ya? Bu ne ya? Karpuz tabağı nerede Poyraz Ali, sen mi yedin? Elif karpuz tabağı vardı burada gerçekten Elif.
Ya anne hep beni kandırıyorsun ya.
Elif gerçekten ben yemedim onu Elif. Ya bize hazırlamıştım ya. Poyraz sen mi yedin? Doğru söyle Poyraz Ali. Allah Allah ne tuhaf şeyler oluyor bu evde ya.
Masanın üzerine koyduğum karpuz tabağı kayboldu birdenbire. Poyraz Ali bu evde bir şeyler dönüyor anneciğim ya. Acaba ne yapsam ya? Neyse ben çocuklara en iyisi güzel bir abur cubur tabağı hazırlayayım o zaman ya. Neredeymiş abur cuburlarımız? Oo, burada bir tane çikolata varmış. Aa, bir tanesini de yemişler. Neyse ben şöyle güzel bir şöyle abur cubur tabağı hazırlayayım. Metre sakızı. Şöyle çikolatalar var, makaronlar var. Bunlardan hazırlayayım. Poyraz Ali ablaya söyleme tamam mı? Sürpriz tamam mı? Şş, sakın söyleme tamam mı?
Bak.
Elif'e sürpriz yapalım. Elif bana şimdi çok sinirlendi ya. Onun gönlünü alalım tamam mı? Elif şunları çok seviyor. Şu jel şekerleri de koyalım. Şöyle iksir de koyalım. Bir tane sarı iksir. Başka ne koysak acaba? Bir tane de şöyle baston şekeri koyalım. Hadi bakalım şimdi bunu da koyalım masanın üzerine.
Gel.
Hadi gel ablayı çağıralım Poyraz.
Gel.
Hadi gel Elif'i çağırıyoruz. Koş. Gel gel ablayı çağıracağız. Elif. Anneciğim, Elif. Ya bak sen az önce bana kızdın ama anneciğim bak ben gerçekten doğruyu söylüyorum Elif ya.
Ya anne, o zaman kim yemiş olabilir?
Elif gerçekten bilmiyorum ya, bu evde gerçekten yine gizemli şeyler olmaya başladı.
Ya anne, gizem falan yok.
Bak şimdi sen boş ver onu, gel gel ben sana daha güzel bir tabak hazırladım.
Ne hazırladın?
Abur cubur tabağı. Evet hadi koş Poyraz yemeden hepsini sen ye anneciğim. Gel bakalım gel gel gel. Ne oldu ya? Niye bağırıyorsun Poyraz, ne oldu?
Ya anne!
Ya ben buraya koymuştum. Elif gerçekten bir dakika dinle beni lütfen.
Ya anne, gerçekten de ne oluyor ya? Karpuz tabağı hazırladım diyorsun. Gidiyor, yok oluyor. Ondan sonra abur cubur diyorsun, o da gidiyor. Ne oluyor?
Ama Elif gerçekten bilmiyorum. Anneciğim buraya koymuştum bir dakika. Poyraz orada biri mi var yoksa? Poyraz kim aldı? Bak sen buradaydın. Poyraz kesin görmüştür. Elif Poyraz'a sor anneciğim.
Burada kimse yok ya. Poyraz öylesine bağırıyor.
Bak. Niye bağırıyorsun? Aa, Elif acaba sen mi göremiyorsun? Orada biri var da. Aa.
Gerçekten burada birisi yok. Beni kandırıp durmayın ya. Of, ben gidiyorum.
Gitme Elif gitme lütfen ya. Elif gene gitti bana inanmadı ya. Elif ay Mia nerede? Ay Mia da ödümü kopardı ya. Mia yoksa sen mi yapıyorsun bunları? Nerede o? Bak saklanıyor Elif gel gel hırsızı buldum. Elif hırsızı buldum koş.
Kimmiş hırsız?
Hırsız Mia'mış Elif Mia'ymış baksana.
Yani kedi nasıl yesin 2 dakikada?
Bilmiyorum baksana patilerini yalıyor. Kesin bir şey yedi var ya.
Ya anne ya.
Bir dakika gel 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 buraya gel. Hırsızın kim olduğunu bulmaya ne dersin? Benimle bir plan yapalım. Hadi gel. Gel bakalım anneciğim ne yapacağız?
Anne dedektif giymiş ol.
Gel gel hayır bak burada ne var gel buraya gel gel gel. Sen bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ne?
Elif sihirli toz. Hırsızın kim olduğunu bulmak için masaya bir tabak koyacağız. Üstüne sihirli toz dökeceğiz ve hırsız bayılacak.
Ben.
Kaçamadan bayılacak tamam mı? Tabii çok etkili bir toz.
Oo.
Poyraz sen dur bir dakika önce ayarlayacağım bunu. Sence ne koyalım masaya?
Ben.
Elif ne hazırlayalım masaya?
Ha?
Şöyle güzel bir şey hazırlayalım değil mi?
Evet, bence
Elif buldum ne yapacağımızı. Bir tane dondurma açacağız, tamam mı? Dondurmanın üzerine toz dökeceğiz. Hırsız dayanamayıp dondurmayı ısıracak ve bayılacak. Hadi bakalım hangisini alalım Elif sence bunlardan? Elif hangisini acaba, şunu mu olur mu?
Anne. Anne anne.
Elif bence şu daha iyi ya. Şu daha iyi anneciğim.
Aa, daha büyük.
Gel gel, evet daha güzel bu. Hırsız bu.
Açıyorum anne.
Şimdi bu kornet dondurmayı daha çok sever.
Anne bu ne?
Daha çok sever onu anneciğim. Ne oldu? Açılmış zaten. Baksana Poyraz açmış. Sen niye ketçap çıkardın? Ketçap sıkmayacağız üzerine.
Sanki patates var.
Aa, hadi gel anneciğim şunu açıp da tabağa koyalım hemen.
İşte dondurma.
Elif yeme yeme, hayır, üstüne şimdi toz dökeceğiz. Sihirli toz dökeceğiz. Sihirli tozumuz burada.
Ben bir tane yiyeceğim.
Gel buraya, gel gel, getir getir. Getir. Şimdi hazır mısın Elif? Döküyoruz. Gel buraya, gel gel gel. Hırsız bunu yediği an bayılacak. Hadi gel Poyraz, sakın sen yeme. Hadi çıkıyoruz, koş çıkıyoruz buradan. Elif hırsız geldi mi acaba, ne dersin? Bir sesler geldi ama açıp bakalım mı?
Böyle o sanki erkek birisi.
Bana da geldi. Evet evet bana da geldi o sesler.
Anne tahmin ediyorum.
Bir dakika, hayır sakın öyle bir şey söyleme bana.
Anne söyleyeceğim cadının kocası.
Ne diyorsun Elif? Burayı bulmuş olamaz.
Anne!
Ne oldu? Elif ne oldu? Niye kaçtın? Ne gördün?
Geldi.
Şaka yapıyorsun.
Geldi ya, görmüyor musun?
Ay Mia geldi buraya. Elif yerde yatıyor birisi. Gel gel gel. Birisi yerde yatıyor. Elif. Aa, Poyraz sana ne oldu? Cadının kocası bu gerçekten de. Bakayım şunun suratına. O mu gerçekten? Hii, oymuş. Burayı da bulmuş. Bizim yeni villamızı bulmuş. Elif Poyraz numara mı yapıyor? Poyraz niye yatıyor ki yerde?
Poyraz numara yapıyor.
Elif bu nasıl buldu bizim evimizi ya? Poyraz sen niye yatıyorsun? Elif hadi bakalım cadının kocasını salona taşıyacağız. Sen yatma Elif. Elif sen niye yatıyorsun? Şimdi uyanacak. Hadi bakalım sihirin etkisi geçmeden onu salona götürmemiz gerekiyor.
Anne zaten sihirin etkisi geçerse, anne zaten sihirin etkisi geçerse tekrardan üstüne tuz dökeriz.
Tut bakalım. Gel gel. Ya Elif ne tuzağı dedi. Gel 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 götürelim şunu, tut. Bir kolundan sen bir kolundan ben. Hazır mısın? Hadi bakalım.
Kalk lan.
Şimdi çekiyoruz, salona doğru götürüyoruz.
Anne çok yoruldum ya.
Tamam tamam yeter yeter, buraya kadar getirdik.
Poyraz'ı da sen çektin.
Poyraz da yatıyor baksana, numaradan yatıyor anneciğim ya. Cadının kocası şimdi birazdan kendine gelecek, tamam mı?
Anne ben de yesem ben de bayılır mıyım?
Koş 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 koş, sihirli tozu getir. Sen de bayılırsın, koş. Sihirli tozu getir, uyanıyor. Elif uyanıyor, çabuk ol. Kendine geliyor. Uyanıyor galiba Elif. Ay neredeyim ben ya? Aa ne oluyor ya, nereye geldim ben? En son dondurma yemiştim. Yoksa içine sihir mi koydunuz? Nerede o kız ha? Elif neredesin? Elif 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 anladı sihir koyduğumuzu, getir. Getir buraya çabuk çabuk. Ne yapıyorsunuz siz bana ha? Ne yapıyorsunuz? Beni bayılttınız mı yoksa? Elif buraya gelsene, gel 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 buraya. Bak bana bak, cadının kocası, beni dinle.
Bu bayıltıyor, bunu sana veremem. Cadının kocası, ya bu evden gidersin ya da bunu senin üstüne döküp seni komple yok ederim. Tamam tamam gidiyorum ben. Ay dur, dur, dur bir ayağa kalkayım, belim tutuldu ya. Ay, bir ayağa kalkayım da gidiyorum. Tamam Poyraz'ı da götüreyim. Hayır Poyraz'ı götüremezsin.
Hey!
Bırak Poyraz'ı. Hemen nereden geldiysen oraya gidiyorsun cadının kocası.
Git, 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 git.
Tamam ya durun ya. Bir dakika dur, daha karnım açtı ya. Tam da doymamıştım ya. Ne diyor kızım, hala açtım diyor. Poyraz sana bunu veremem. Elif kapıyı aç gitsin. Kapıyı aç çabuk. Gidiyor gidiyor kaçıyor. Elif hadi aç da gitsin.
Nereye saklanıyorsun?
Saklanamazsın. Aç kapıyı, dışarı atacağız onu. Aç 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 aç. Aç kızım aç. Hadi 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 hadi. Hadi gidiyorsun hadi. Ne olur beni kovmayın ya hadi. Tamam bir daha bir şey almayacağım. Lütfen beni kovmayın ya. Lütfen ya.
Ya, ya.
Elif Elif at şunu dışarı. Elif at şunu dışarı. Elif Elif ne diyor bu ya?
Ya yalvarma hiç, hiç yalvarma.
At at kapat.
Cadıyı da çağırma.
Kapat. Kapat. Gel gel ya çabuk mutfağa gidiyoruz.
Bu kadar işte. Temizledim.
Aferin sen anneciğim, hadi gel salona gidelim, gel gel. Elif ya cadının kocasını nasıl da gönderdik evden ya. Hadi gel anneciğim.
Karpuzlar.
Karpuzları da ama hayır yedi onları. Karpuzları yedi. Evde de